Kayıt.
Merhaba sevgili dostlar, Poligonist'ten ben Fatih. Bugünkü tabancamız Glock 19X. Evet, ülkemize makine kimya üzerinden yeni gelen Glock 19X tabancamız. Şöyle sizlere göstereyim. Kutusundan 3 adet yedek şarjörü ile beraber çıkıyor. Bir normal şarjörü bu. İki tane de şöyle alttan şarjör uzatmalı gibi gözüken aslında hepsi 17'li. Ülkemizde biliyorsunuz şarjör kapasitesi 19'a yükseldi. Daha öncesinde bu tabancalar da bu arada permi ile geliyordu. Şu şarjörü takayım. Bu daha hoşuma gidiyor benim şöyle görünüş olarak. Şimdi kutusundan 3 adet yedek şarjör, bir tane şarjör mermi dolum aparatı, bir back grip dedikleri şu parça, bu birazdan göstereceğim. Bir tane de küçük temizleme aparatıyla beraber geliyor. Şimdi bunu kenara alalım ve <clears throat> Glock 19X'i diğer Glock modelleriyle kıyaslamalı olarak inceleyelim sevgili dostlar. Şimdi bu Gen 4 Glock 26. Şimdi bundan da bazı şeyler almışlar. 19'dan bazı şeyler alınmış. Hatta 19 da burada. Onu da şöyle bir koyayım. Şimdi Gen 5'lerde şöyle göstereyim. Gen 5'lerde olduğu gibi bazı şeyler bunun üzerine de aktarılmış. Şimdi onlardan beraberce bahsedelim. Mesela şimdi ilk göze çarpan Gen 5'lerin şu açısı, namlunun önündeki 26'dan almışlar. Glock 26 modelinde 19'lardan farklı olarak şöyle biraz daha açılı yapılmıştı sevgili dostlar. Şimdi bu diğer modelleri de kanalımızı takip eden dostlarımız diğer modellerin incelemelerini de görecektir. Şu alt kısmındaki parça da 19X'in 26 modellerinde yine olan bir parçaydı. Bu da bunda eklenmiş ve 19'dan farklı olarak şimdi namlu boyları aynı. Şöyle göstereyim. Namlu boyları aynı fakat alt kabza kısmı da 17'lerdeki gibi yapılmış. Bunu da şöyle göstereyim. Evet. Tam olarak bir 17 Gen 5 kabzesi var sevgili dostlar. 19'lardan ne farkı var? Şimdi onları da beraberce inceleyeceğiz. Çift taraflı sürgü düşürme mandalına sahip bir kere. Şu solak kullanıcılar için çok rahatlatıcı bir şey oldu. Böyle direkt düşürebiliyorsunuz. Tabancamız boş olduğu için rahatlıkla tetik düşürebiliyorum. Şimdi şöyle ilk bakışta başka ne farkları var? Gen 4'lerde biliyorsunuz diğer taraftan yoktu.
Şimdi kabzadan bahsettik. Şeyden içinden çıkan şu parçada elinize böyle ekstra bir kunduz kuyruğu sağlıyor. Çok daha rahat bir kavrama, benim gibi eli büyük olanlar için kavrama kolaylığı sağlıyor sevgili dostlar. Benim de hoşuma giden bir özellik bu. Böyle daha rahat, hatta bazı eli tombul olan abilerimizin, arkadaşlarımızın da elleri bu Glock'un namlu aksı düşük olduğu için şu sırt kısmı çok incedir. Elleri buradan böyle taşıp da sürgü ısırmasın diye geri gelirken taşırmıyor. Şöyle o açıdan da güzel kullanılmasını tavsiye ettiğim bir şey. Benim elimden bile şöyle üstten tutunca çok yakın geçiyor. Bazı arkadaşlarım buradan taşabilir. Evet, onun dışında şöyle kıyaslamalı olarak bakalım. Sağ elimde Glock 19X. Gen 4'lerde şöyle bir U gez vardı. 19X'te tritiumlu gez arpacık nişangah sistemi kullanılmış. Şöyle de bir bakalım. Şöyle yanlardan detaylı inceleyelim. Şu ön kısmında namlunun şuradaki pah bunda yapılmamış, tercih edilmemiş. Namlu ucundan bahsetmiştik. Gez arpacık diğer şeyler itibariyle aynı. Şimdi bir de tabancamızı sökelim. Hatta sökmeden bir tetik hissiyatına bakayım. Evet, şöyle geliyorsunuz. Kamerada gözüküyor mu? Şöyle biraz daha yürüyen bir tetik yapılmış. Bunun da sebebini söyleyeceğim. Reseti, tetik kendini geriye gayet güzel ittiriyor. Tatlı bir reseti var. Diğer 19'da bakalım. Evet, 19'da daha sert bir tetik. Yine aynı reset mesafesi, birden kırılan bir tetiği var. Şimdi şöyle şarjörleri bu arada birbirine uyuyor mu? Bir bakalım. Evet, bunun şarjörü 17 gövdesine sahip olduğu için şöyle biraz, evet, kendini de kilitledi. Evet, şarjörler birbirlerine uyuyor. Daha doğrusu bununki buna uymaz, kısa kalır yani. Evet, gördüğünüz gibi 19x'in şarjörü oldu, diğerine olmadı. Şimdi tabancamızı şöyle bir sökelim. <clears throat> Bunu da hızlıca sökelim. Niye takıldı? Evet. Şöyle bir içerisine bakalım. Bunu da böyle çevireyim.
Evet. Genel görünüm itibariyle aynı fakat bazı ufak tefek detaylar var sevgili dostlar. Şu yine blok emniyetinin tasarımı değişmiş. Tetik hissiyatındaki farklılık da buradan geliyor. Tetik kolu, manivelası bunun üzerinden biraz daha sürtünerek böyle eze eze şunu atlıyor. Diğerinde dayanıyor ve birden üstünden geçiyor. O yüzden bundan daha tık diye düştüğü hissiyatını alıyoruz. İrca yaylarına bir karşılaştıralım. Şöyle yavaşça bırakayım. Bunlar arasında birkaç milim fark var. Şöyle ikisini aynı tutayım. Evet, tam getirdiğimizde 19 Gen 5'in şu uzun kısmının birkaç milim kısa olduğunu görüyoruz. Bu arkadaki kısmını daha uzun yapmışlar. Bunlar kendilerinin artık mühendislik iyileştirmeleri diyebilirim. Şöyle namlularını da alalım. Beraberce bakalım. Namlular genel görünüm itibariyle birebir aynı. Bazı noktalarında biraz ufak tefek detaylar farklı yapılmış. Evet, şöyle. Yiv setlerine bir bakalım. Sağ elimde 19X. Soldaki Gen 4 namlusunda poligonal namluyu görüyoruz. Fakat sağdaki namluda daha değişik bir tasarım yapılmış sevgili dostlar. Marksman namlu deniyor buna yanılmıyorsam. Evet. Şimdi bir de hoşuma giden bir acayip bir şey daha var. Şimdi bunun kaplama kısmında yaparken içerisinden değişik bir renk almış. Şöyle çok tatlı bir lacivert mavi ve morumsu detaylar çıkmış burada, oluşmuş. Bunu muhtemelen bilinçli yapmıyorlar. Ama bu mavi renge gerçekten bitiyorum arkadaşlar. Blueziklerde olduğu gibi çok hoş bir görünüm sağlıyor. Evet, bir de ağırlıklarına bakalım. Terazimizi bir sıfırlayayım. Evet. 19x'in üst kapağı 296 gram geldi. 19 gen 4 300 gram, bir 4 gram hafifleme var bunda. Evet, şimdi bir tabancamızı toplayalım. Bununki. Evet. Alt gövdelerinden bahsedelim toplamadan önce.
İlk gözümüze çarpan şey sağ tarafta sürgü düşürme mandalı olduğu için sevgili dostlar tabii ki bu oldu. Gerdelli tutan parçanın tasarımı değişmiş ve şunu sürgü düşürme mandalının yayı değişmiş. Onu da hemen şöyle göstereyim. Bunda normal uzun bir yay varken şöyle kamerada gözüküyor mu? Bunda ise şuraya bir helezon yay takılmış. Silahı sökmek için kullandığımız parçanın yayı da değişmiş. Normalde gördüğünüz şu parça şöyle aşağı doğru bastırınca çalışıyordu. Bunda da yine helezon bir yay takılmış sevgili dostlar. Polimer işçiliği yine çok kaliteli, pırıl pırıl maşallah. Şarjör düşürme sistemi aynı şekilde çalışıyor. Yayı da aynı gördüğüm kadarıyla. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi bu parça çok yoğun atımlarda ve bazı arkadaşlar bunu sökmeye zorlarken çok aşağıya basıyorlardı. Bu parça yerinden fırlayabiliyordu. Şimdi bunu böyle yapmışlar. Herhalde bunda daha stabil olacaktır diye düşünüyorum. Şu kısmını da kapatmışlar ki buradan fırlamasın diye. <clears throat> Çıkarsa artık bu yerine nasıl oturtulur bilmiyorum. <laughs> Eğer denk gelirse onu da görmüş oluruz. Şu parçanın imalatını da değiştirmişler. Bunu böyle kıvırıp çift taraflı yapmışlar. Hoş olmuş. Altından da şuradaki yaya gözüküyor mu kamerada bilmiyorum. O gösterdiğim yaya basıyor. Bu da daha dayanıklı olacaktır diye düşünüyorum. Yani en azından şu uzun kol devamlı çalışa çalışa yorulup kırılmaz. Bunda da böyle iyileştirmeler yapmışlar. Namlu içindeki şeyler, bütün hareketleri falan aynı sevgili dostlar. Zaten X modelinde ağırlıkta da bir fark açıkçası yok. 4 gramlık bir fark var. Fakat 19 gen 5 modelinde daha büyük farklar var tabii ki. Evet, şöyle hem bir sesine de bakalım. Şimdi bunu da takayım yerine. Evet, bunun sesi biraz daha farklı geliyor. Malzemesi de farklı olabilir. Ama tetik olarak bana çok iyi geldi açıkçası. Ve en güzel özellik solak kullanıcılar için de düşünülmüş olması. Bu açıdan gayet iyi. Nişangah sistemini de beğendim. Bu da güzel bir detay olmuş sevgili dostlar. Evet, şimdi bugünlük <clears throat> incelememiz böyleydi. Bu tabanca sıfır. Fakat bir dostum sağ olsun geldi. Onun tabancasıyla atış yaptık. Videonun devamına onu ekliyorum. Bir de atışlarına bakalım sevgili dostlar. Arkadaşlar sanırım yine ağırlıklarını tartmayı unuttum. Şöyle ekleyelim. 711 gram bu şarjörüyle. Hatta şöyle şunu da 704 gram 19x, 681 gram 19 gen 4. Evet arkadaşlar, şimdi Glock 19x tabancamızla poligona geçtik. Bir deneme atışı yapalım. Şöyle mühimmatımız Özkursan Poligon. Şarjörlerine bakalım. Evet, mühimmatlar da rahat giriyor. Normalde Glock'lar 15+1, bu 17+1 herhalde, o yüzden biraz daha rahat. Şimdi de 10 mühimmat basıyoruz. Evet. İlk baş bir nişanına bakacağım. Yavaş atacağım. Sonra hızlı atarız. Evet. Gayet güzel. Bir 10 metreye atalım. Biraz sollu kaçırdım bazılarını. Şöyle sollu gitmesinin sebebi de tutuştan kaynaklı. Ama fena değil. Tekrardan 10 metre deneyeceğim. Biraz daha düzelteyim. Sonlara doğru biraz hızlı attım. Hızlı ezdim tetiği. İki tanesi aşağı düşmüş. Gerisi içeride. Şimdi 5 metreden bir tık daha hızlı atacağım. Normal alışmış olduğumuz Glock tetiklerinden biraz daha farklı arkadaşlar. Biraz daha ezerek geliyor.
Evet, gayet hoş. Alışınca daha rahat atıyorsunuz. Grupman yine hepsi içeride. Tetiğin keyifli bir hissiyatı var fakat biraz alışmak gerekiyor. Evet, double atışlarda da oldukça iyi. Neredeyse hepsi içeride. Çok beğendim ya tabancayı. Yani altının 17 olması çok daha iyi olmuş, avantaj olmuş arkadaşlar. Tabi double atışları biraz daha kontrollü yapıyorum. Çok hızlı, aşırı sürate kaçmıyorum. Devam edelim. Dursun. Evet. Bir tık daha hızlandım. Yine double'lar içeride. Yani bu tabancalar bu iş için tasarlanmış diyebilirim arkadaşlar. İşini gayet güzel yapıyor. Güvenilir bir tabanca. Belinize koyduğunuz zaman hissiyatı da iyi. Şöyle dışarıdan da çok fazla belli olmuyor diye düşünüyorum. 17+1 şarjör kapasitesiyle ve güzel performansıyla oldukça keyif verici ve rengi de çok tatlı açıkçası. Farklı olmak isteyenler için de güzel bir seçenek. Şöyle şarjörüne de alıştığınız zaman bir kere de takıyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş. Glock 19X videomuz da böyleydi sevgili dostlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Şarjörü her zaman olduğu gibi size devrediyorum. Yorumlarda sıkabilirsiniz. Atış serbest. Güvende kalın. Görüşmek üzere.